Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bana en çok sorduğunuz soruya bir videoyla yanıt vermek istedim. Saçlarınızı nasıl bu şekilde maşalıyorsunuz diye sürekli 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 bana soruluyor. Ben de size bununla ilgili bir video çekeyim istedim. Öncelikle biliyorsunuz ki maşa işlemi saça zarar veren bir işlem. O yüzden de mutlaka duştan çıktıktan sonra saçlarınız ıslakken bunun gibi bir ürün kullanmanız şart. Isıya karşı saçınızı bir korumanız şart. Kesinlikle ıslakken zaten asla maşa yapmıyorsunuz. Maşayı mutlaka saçlarınızı kuruttuktan sonra yapıyorsunuz. Hem kuruttuktan sonra da o biraz böyle saçlarınız dalgalıysa o dalgalar biraz böyle düzleşmiş oluyor ve daha güzel bir maşa çıkıyor ortaya. Ben bugün biraz ince uçlu bir maşayla yapacağım. Çünkü saçlarım kısa olduğu için zaten kalınıyla yaparsam çok acayip bir şey olur. O yüzden böyle bir maşa kullanacağım. Hadi başlayalım. Şimdi bakın, ben bunu 190 derece açıyor direkt. 190 dereceden de düşürüyorum. 160 dereceye getiriyorum. Benim için ısı önemli. Çok yüksek ısıyla yaparsanız gerçekten saçınıza çok büyük zarar verirsiniz. Öncelikle şöyle klipsli bir tokayla saçımı ayırıyorum. Ayırdım. Sonra bunu birazcık ısınmasını bekleyebilirsiniz. Zaten hemen ısınıyor. Bence ısındı. Ayırana kadar. Şöyle ufak ufak tutamlar alıyorum. Bakın. Şu şekilde alıyorum ve kıvırıyorum. Kıvırdığım gibi şunu alttan çıkarıp bu şekilde bırakıyorum. Yani ben bunu böyle yapıp bırakırsam çok acayip bir lüle oluyor. Ben onu sevmiyorum. Daha sonra devam ediyorum gene arkadan. Saçlarımın arkası bayağı bir kısa olduğu için buralar birazcık beni tabii zorluyor. Kendimi yaktığım çok zaman oldu. Alnımı, boynumu bu arkadaşla çok yaktım ama kullandıkça inanın eliniz alışıyor ve çok daha böyle kısa sürede yapıyorsunuz. Saçlarınız uzunsa çok çok daha kolay.
Bir de şöyle bir şey göstereceğim. Bakın bunu böyle içe doğru aldım ya. Böyle bıraktım. Şunu da tam tersi yapın mesela. Diğer tutamı. Böyle içe doğru değil de bu tarafa doğru. Bir sağa bir sola yaparsanız çok güzel karışır. Daha güzel bir görüntü elde edersiniz. Ama önleri mutlaka sağ tarafa doğru almaya çalışın. Bakın. Şu şekilde. Normalde bunu mesela yapıyorlar. Bunu böyle düz indiriyorlar benim gibi kıvırmadan. O zaman o lüleler çok acayip bir şey oluyor. Ben o şekilde sevmiyorum. Bunun daha böyle doğal göründüğünü ve daha hoş olduğunu düşünüyorum. Sizin de başınıza böyle Oryal'le ilgili şeyler geldiyse ve nasıl saçınıza bakım yaptıysanız benimle de paylaşabilirsiniz. Ben birkaç şeyler kullanıyorum ama tabii ne kadar yeterli bilmiyorum. Onu da paylaşırım bir ara. Saç bakım ürünü var bir tane, böyle çok güzel bir yağ. Ama gerçekten kafadan çıkarması çok acayip yorucu olabiliyor. Çünkü gerçekten çok yoğun bir yağ. Birkaç tane yağın birleşimi. Aşırı güzel. Onu yaptıktan sonra aşırı yumuşaklık ve dokusunda iyileşme hissediyorum. Lakin iyi yıkayamazsanız kafanızda sürekli bir yağ hissedebiliyorsunuz. Bu arada benim saçlarım dalgalı. Ben tabii bir tur saçımı kuruttum. Biraz böyle düzleştirdim. Ondan sonra dalga yapmaya başladım. Ki daha güzel dursun. Bazen vaktim olmuyor. Gerçekten sadece kuruttuğumla yapıveriyorum. O da fena olmuyor.
Ne oldu Miyoş? Aa, gelmek mi istiyorsun sen? Wow. Dur geliyorum. Gel seni bir görsünler gel. Gel seni bir görsünler. Bak bak kim gelmiş bak. Oh oh mis mis mis. Senin de saçlarını yapalım anneciğim. Susamam kusura bakma. O patini bir çek orada. Tamam git. Git git tamam. Mama mı yiyeceksin? Hadi git ye. Evet. Ben saçlarımı işte böyle yapıyorum. Bu kadar. Görüyorsunuz. Çok kolay. Hem de böyle çok yapılı yapılı durmayan güzel bir formda saçlarınız oluyor. Bakın benim saçlarım kısa olmasına rağmen bu kadar maşa yapabiliyorum. Sizin saçlarınız uzunsa çok çok daha güzel durur, emin olun. Benden bu kadar şimdilik. Kanalıma abone olmayı, beğendiyseniz yorum yapmayı veya beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.